Aynen. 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 Bir tane de flash atalım. Bak bak bak. Kör oldu. Hop. <laughs> Aga be. Vallahi adamların gururuyla oynuyoruz ya. Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Oy. Herkese selamlar dostlar. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber Counter'da, Yoldaş'ta Global Olma serimize devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere kendimize bir bıçak satın almış bulunmaktayız arkadaşlar. Yani bu güzel serimizde verdiğiniz bütün ilgi, alaka, like ve yorumdan dolayı herkese öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bu ne lan? Eleman nereden vurdu abi? Aha. Bir tane dinkti, ben sana vurayım kanka. Yemin ederim mouse döndüremiyorum. Bir saniye abi. Oyuna bir yeni girdik. Bir saniye. Bir durun. Bir durun. Bir dur. Bir dur. <laughs> Lan öldü sandım yemin ediyorum. Şöyle bir merdiven fake verelim. Bize ev apartman çıktı sandı abi. Yok öyle sanmamış. Şu glow versene kanka. Benim glow vurmuyor. Oh çok güzel. Ardı ardına iki tane de ES attık. Bir tane body gitti ama neyse. Evet arkadaşlar, öncelikle dediğim gibi bu seriye vermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben de videoların kalitesi gelişsin diye şöyle bir bıçak, şöyle bir AK, yani neler neler aldık daha sizlere gösteririz. Umarım güzel ve eğleniyorsunuzdur. Aman bir drop girdi, adam smoke attı abi. Bu smoke niye atılır biliyor musun arkadaşlar? Ev rushlama smoke'dur bu. Bunu bilmeyen CS oynamasın. Bak şimdi 5'ten geri sayın. 5, 4, 3, 2, 1. Allah Allah. Bu adamlar bilmiyor demek ki. Adam famas almış abi. Şuradan indirelim o adamı. İlla ki çıkacak bana ev var mı diye bakacak yani. Lan diğer eleman nerede? Korkutuyor beni. Anam. Kardeşim ne yapıyorsun? Aklımı aldın. 3, 2, 1. Süper. İşte bu abi. Direkt taktiğe çıksam adam bekliyordu hani fake mi attı lan diye böyle cross bekliyordu. Bir tık geç çıkınca arkadaşlar adam inandı. Eli mouse 1'e gitmedi yani. Bu da böyle küçük küçük diyorlar. 2-0'la başladık. Karşı takım gerçekten ciddi oynuyor. Beklemiş böyle evin altından beni. Biz de ciddi oynayalım. Abi çünkü global olmamız lazım. Seriye ilk başladığımızda Nova 2 ya da 3 olmamız gerekiyor. Gerçekten iyi yerlere geldik. Şu smoke'u bir kaldır bakalım ne var ne yok. One behind of the smoke bro. Ya FPS'im acayip düşüyor arkadaşlar ya. FPS sorunum var. Bakarsınız sağ yukarıda zaten tam o smoke patlatma anında. Bak şu an bile 130'larda.
Nice try. Evet arkadaşlar, bir keleş bir armor aldık. Ardına şöyle bir flash smoke nade alalım. Bro, can you play fast short? Play fast short please, okay? Long açıldı lan. Abi ne yapıyorsun long kardeş? Nice shot brother. Bizim eleman iyi vurdu ya AK'liyi. Hoppa ve cuppa. Evet. Bu arada şunu da belirteyim. Arkadaşlar, benim mikrofonum nasıl? Klavye mekanik ve blue switch olduğu için çok fazla ses geliyor mu? Kimisi demiş ki çok fazla ses geliyor demiş. Kimisi de çok beğeniyor. Yani bunları belirteyim. Mikrofonum kalitesiz eğer kaliteli bir mikrofon da alırım. Kendimi geliştirmeyi ve abone sayımın yükselmesini gerçekten çok istiyorum. Bundan dolayı arkadaşlar, iyi ya da kötü fark etmez, bana gerçekleri söyleyin. Bu arada nasıl flash'tı ama. Adamın aklını aldık. Va pit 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 pit. Aa, pit değilmiş. Nereden vurdu lan beni? Sorry bro. What? <laughs> Yanlış mı verdim lan? Oha. Go long. O long oynasın ya. Short'u bir yakalım abi. Short pushlayamasın. Hızlı bir ev gidelim. Hızlı ev. Bıçakla gidilir. Çok iyi. Go play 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 play. Maybe side side. Bro, sorry. Lan oğlum ya, adamın kafasına one tap atayım diye vurmadım. Bir tık geç kaldım. Bizim eleman öldü. Bro, I will give you AK, okay? Take it. Buy utility for you. No, no, no. You don't have money bro. Buy utility. Go long again. Abi long alırsa. Push mu geldi? Bak arada bir FPS drop yiyorum. Oyun şöyle bir dalgalanıyor ya. Bıçaktan önce ekran kartı mı alsaydık ki? Doymadım, doyamadım. Sevmelere seni ben. Hala 2 ve 8. Don't peek, don't peek. Nice. Bro, maybe in the apps. Adam arkamdaymış arkadaş. Nice brother. Hoppa. Bu arada bıçağım nasıl? Bu bıçakla ilgili yorum yazar mısın arkadaşlar? Adam vurduktan sonra falan şöyle havadan doğru kaldırıyor. Yani movement yaparken de movement'ımı bayağı geliştirdi. Benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Alınabilecek en iyi bıçaklardan biri bu. Normalde uğursuz alacaktım. Ama dediler ki uğursuzun sapı yok. Hani güzel de durmuyor. Bu hem güzel hem de uğursuz gibi şu hareketleri falan da var arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel.
Aynen. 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 Bir tane de flash atalım. Bak bak bak. Kör oldu. Hop. <laughs> Aga be. Vallahi adamların gururuyla oynuyoruz ya. Good help man. Arkadaşlar, AWP'mi görüyorsunuz bakın. Soldaki AWP benim. Daha güzel güzel şeyler aldım. Bir tek eldivenim eksik. Eldiven olarak da Yellow Bandit düşünüyorum. O da 110, 120, 130 dolar arası bir şey. Şöyle iki tane flash alalım. Bro, go long. Abi ben her zaman short'a nade'le başlarım. Beni bilen bilir. Bak kaç tane videomuz oldu. Maybe one short. Adam geldi. In the A side. Ah be, çok kötü oynadım ya. My bad bro, sorry. Lan kapım açıldı. Evet, burayı kötü oynayamış olabiliriz ama sizlere ne demiştim arkadaşlar? Eğer buraya bir smoke atılıyorsa bu evden rushlama smoke'dur. Bakın şimdi. Nasıl yapılır? Nasıl adam çarpılır? Onu göstereceğim. Yes, işte böyle. Yeah, oh yeah. Oh, nice try brother. Oğlum armor vardı, nasıl direkt ölüyor lan kafadan sonra? How much damage? Yeah. Nice try, my bad. Bro, listen to me. Buy MP9 and rush long, okay? MP9 just W. Run. İnşallah W'nin İngilizcesi W'dur. <laughs> Abi, flash'ı şöyle atacağız. Boom. Bu adam kör oldu herhalde. Anam. Anam. Hayır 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 hayır. Abi çık. Buradan gelecek. Long mu gitti lan bu? Şöyle bekleyelim. Şansımı deneyeceğim abi. %50 %50 şansımız var. O da bana fake yapmış olabilir. Tamam, ilerleyelim. Kurmayacak fake. Bu gerçek. Evet, bu kadar basit kanka. Hatta sana şöyle de bir işaret bırakalım. Tamam. Bro. Go long. Tamam, buna bir şey demeyeceğim. <laughs> Bu sefer şöyle bir taktik yapalım abi. Burayı yakalım. Tamam mı? Neyse, yanmadı. Hiç sıkıntı değil. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Hoplayarak tekrar bir bombardıman. Ardına mükemmel bir flash. Zınk. Apps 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 apps. Go side. Aman. Vallahi aklım çıktı. Last apps bro.
Şöyle yapalım. Neyse dur, şuradan çıkar belki. Aga be, adamın alttan kafasını şey yaptık, avladık. Evet. Arkadaşlar 8-4 oldu. Alamadım onu ama tamam, bunu buna verelim. AWP alalım. Bir de AWP ile bir kill almaya çalışalım. Bro, I drop you. Abi AWP ile 14 kill de almazsın be birader. Bakın pushlayacaklar. Pushlamadı. One apps. Apps öldü abi. Short gelecek gibi duruyor. Short yok. Evi bir smoke'la. İnce keselim de şuradan çıktığında vururuz. Bro, can you hold apps in the smoke? Dur ya. Short girdiyse bizim adam vursun abi. Short, short, short. Nice bro. Thanks for the game. Arkadaşlar böyle bir güzel bir videomuz oldu. Global'a doğru ilerliyoruz ve gerçekten şu anda Keleş 2 atacak mı bizi? Atmadı. Ama bu güzel yolculukta like atarak, yorum atarak bizlere destek veren herkese çok minnettarım. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursak destek verirseniz de sevinirim. Hoşçakalın.